Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Amma ba'd. Muhterem kardeşlerim, kitabımız Şerhül Mughni'nin isim kısmından mübteda ve haberin sınıf, sınıfını işlemeye devam ediyoruz. Şimdiye kadar haberin cümle oluşlarını ve cümlenin dört çeşit olduğunu ismiye, fiiliye, zarfiye, şartiye. Şimdi de işleyeceğimiz ders cümlede lazım olacak zamiri, yani o cümleyi, haber olan cümleyi müptedayla irtibatlandırmak için, bağlamak için cümlede gelmesi lazım olan bir zamiri konuşacağız. Evet, kavluhu ve la budde ey la firake fil cümleti lleti vekaat haberen lil mübtedei. Olmazsa olmazdır. Yok olmaz. Fil cümleti, cümlede, elleti, o cümle ki vekaat, vaka olmuş haberen lil mübtedei. Mübtedaya haber olacak cümlede olmazsa olmazdır. Her zaman, külle vaktin zikir edilmesi gereken min damirin, evet, bir zamirin olması olmazsa olmazdır. Yani gereklidir. Sevan kanet, olsun o cümle fiiliyeten, ev ismiyeten, ev şartiyeten, ev zarfiyeten. Dört kısımdan da hangisi olursa olsun mutlaka cümlede gereklidir min damirin, bir zamirin zikir edilişi, telaffuz edilişi her vakit lazımdır, labüddedir. Evet. Bir zamir ki yerci'u, raci olacak o damir ilel mübtedei, mübtedaya raci olacak bir damir labüdde her zaman zikir edilmesi lazımdır. Kema fil cümelil mezkureti. Zikir edilen Muğni'de geçen o cümlelerde olduğu gibi. Nedir? Cümle-i ismiyede mesela Amrun ehuhu zahibun. Cümle-i fiiliyede Zeydun zehebe ebuhu. İşte o ha falan bunların hepsi neye racattır? Mesela Bekrun in tükrimhu. Bak orada tükrimde yani o mef'ul olan ha neye racattır? Bekir'e racattır. Madem Bekir müptedadır, o zaman in tükrimhu yükrimke haber olan bu cümle onu irtibatlandıran o damirdir. Evet. Kema nasıl ki zikr edilmiş fil cümelil meskureti geçen misallerde zikr edilen, bahs yani konuşulan, telaffuz edilen o cümlelerde. Evet. Neden labüdde? Labüddenin illeti, sebebi. Litertabite ki o irtibatlandırsın zamir. Neyi irtibatlandırsın? El cümlete. Cümleyi irtibatlandırsın. Bil mübtedei. Mübtedayla irtibatlandırsın. Yani aradaki bağı kursun. Neden? Çünkü cümle cümleliğinden dolayı müstakildir, bağımsızdır. Madem boyunduruktur, o zaman gerek boyunduruğunu gösterecek bir bağ olmalıdır. Bir ip olmalıdır. Evet. Dedik ki labüdde fi kulli vaktin illa iza kâne. Burada müstesnamız izadır, vakittir. Onun için orada da külle vaktin takdir edersek daha müstesna ile müstesna minhu arasında istisna uygun olur, uyumlu olur. İlla iza kâne yalnız lazım değildir. Zikri lazım değil. Ha, yine lazımdır fakat zikir, zikri lazım değildir. İza kâne raci'u, o raci', o zamir olursa ma'lumen, bilinir olursa onun zikri o vakitte, o zamanda lazım değildir, vacip değildir. Fe innehu, eğer raci' ma'lumse zikri lazım değil, mahzufun. O zaman o zamir mahzuftur. Nahu el burru buğday, el kurru ölçek, ölçeği, ölçeği de bir buçuk kilo dolayında. Kur odur. Bisittine dirhemen. Demek altmış dirhemledir. Bur altmış dirhemledir. Burada nereden biliriz ki zamir burada mahzuftur? Çünkü pazarlamacı bağırıyor. Diyor buğday, buğday, buğday.
Ölçeği altmış dirhem, ölçeği altmış dirhem. Peki akla sığar mı? Pazarlamacı buğday bağırsın. Fakat ölçeği altmış ile dediğinde mercimeği pazarlasın. Olur mu? Fiyatını, mercimeğin fiyatını söylemiş olsun. Yok. E demek el kurru yani ölçek herhalde bağırladığı, bağırdığı buğdaydan olacak. Bisitine dirhemen dediğinde. Evet. Vel burru bür el hintetu. Vel kurru sittune kafizen. altmış kafizdir. Peki altmış kafiz ala ma zükire fil mughribi. Nereden biliriz altmış kafizdir? Muğrib'te zikr edildiğine binaen diyoruz altmış kafizdir. Yani kaynağımız orasıdır. Dayanak orasıdır. Yani altmış kafiz dediğimde beni hemen eleştirmeyin, tayyip etmeyin. Ben diyorsam ala ma zükire fil mughribi. Muğrib'de zikr edildiğine göre sahibi Muğrib'de öyle demiş. Kür altmış kafizdir. Kale sahibül esami. Esami da bir kitabın ismi. O da demek herhalde bu isimleri yani sayar, yani ölçü aletlerinin isimlerini sayarken kurra sıra geldiğinde şöyle demiş. Kale sahibül esami fiha, esami'de demiş ki el kurru kur isna aşere vüskan, on iki vüsktür. Vel vüsku sittune sa'en. Vüsk nedir? altmış saattir. Demek baktığıma göre kurre sözlüğe baktığıma göre bir, bir buçuk kilo falan civarındadır. Belki de yanlış olabilirim. Siz de bakabilirsiniz. Fel birru mübtede'ün vel kurru mübtede'ün thânin ve bi sittine haberül mübtede'i thâni. Kurranın nesidir? Kurrunun haberidir. Vel mübtede'ü sani, bu el kurru ma'a haberihi ki bi sittinedir. Fi mahalli raf'i. Mahalle merfu'tur. Neden mahalle merfu'tur? Bi ennehu haberül mübtede'il evveli. Birinci mübtedaya haber olma sebebiyle. Yani o olduğu için mahalle merfu'tur diyoruz. Raf'a mahallindedir. Evet.
Demek bay sebebiye olarak mana yapabiliriz. Birinci mübtedanın haberi sebebiyle fi mahalli raf'i. Yani sebep odur. Çünkü haber olmuş. Ondan dolayı artık fi mahalli raf'i deriz. Ve leyse fil cümleti, bu el kurru bi sittine dirhemende, bu cümlede yoktur damirun, bir zamir ki yerci'u, raci olacak ilel mübtedei. Mübtedeye raci olacak bir zamir yoktur. Ama lakinnehu mahzufun, fakat mahzuftur. E peki mahzuf da nereden bileceğiz nedir? Diyor lil ilmi bihi. Çünkü bilgi var. O, on, ona bir bilgi var. Yani ki şudur mahzuf. İşte bilgi olduğu için ilim sebep olmuş, onu hazfetmişiz. İlim sebep olmuş. Yani bilmişiz ki bu karine oluyor. Artık diyoruz atın. İbare, konuşma fazla gereksiz uzamasın diye. Fe inne gerçekten bilin, bilinir mi? Evet diyor. Lemma zükirel burru, bur pazarlandığında, sümme hemen ondan sonra el kurru, yani bur bağırıldığında, sümme ondan sonra da el kurru zikredildiğinde, el kurru bisitine dirhemen bu zikredildiğinde, e, ulime bilinir ennel kurre, o ölçeği dediği ellezi bisitine o minel burri, anlaşıldı ki ennel kurrellezi bisittine, anlaşıldı ki o altmış dirhemle olan ölçeği, ölçeğin yani ölçeğinin, ölçekin ölçüneni, ölçüleni yani ölçekin ölçüleni demek minel burri, demek buradandır. Niye? Çünkü adam domates bağırıyor, kilo iki liraya diyorsa o kilonun ölçüleni demek domatesdir. Yani kilosu iki liraya dediği şey demek domatesdir. Olur mu? Hiç gördünüz mü? Birisi domates bağırsın, udesin kilosu altmış lira, efendim ben susami susamın fiyatını söyledim. Olur mu? Yok. Adet bağırılan neyse fiyat biçilen de odur. Biç, yani fiyatı biçilen de odur. Fetakdiruhu el burru el kurru bisittine minhu, el kurru minhu, buradan olan kur bisittine dirhemen.
Feminhu, öyleyse bu minhu fi mahallin nasbi, nasbe mahallindedir. Neden mahalle nasbe? Ala alel hali, hal olarak nasbe mahallindedir. Peki neye hal? Mined damiri el müstetiri, müstetir olan zamirden hal. Nerede müstetir? Fi bisittine. Çünkü car ve mecrur muhakkak bir şeye müteallaktırlar. Orada müteallak ister yüsa'arı olsun, ister müsa'arın olsun, ister hasale olsun, sebete olsun, neyse yani. Onu hazf ederken ne yapıyoruz? O zamiri, orada müstetir olan faali çıkarıp faali hazf etmiyoruz. Car ve mecrurde müstetir kılıyoruz, müstetir ediyoruz, gizliyoruz. A işte bu minhu o bisittinedeki faal olan zamire haldir. Mahalle mensuptur. Kavluhu ve yukaddemu, ey yani zamir konusu geçti. Zaten cümleyi mübtedayla irtibatlandıran ya mübtedanın tekrarıdır. El hakketu mel hakketu, artık zamir gerekmiyor. Ya da haberde elif lam kül istigrak vardır ki mübteda da onun altına giriyor. Ondan şey oluyor. Bu gibi durumlarda yahut da mesela diyelim haber mübtedanın aynısıdır. Mesela kelimet, kelimetü tevhidi la ilahe illallah. Bu cümle la ilahe illallah kelimenin kendisidir. Mübtedanın kendisi, haber mübtedanın kendisi ise gerek yok. Evet. Kavluhu ve yukaddemu ey ve yukaddemul haberu, haber takdim edilir alel mübtedei. Yukaddemu işaret etti ki naibe faali huvedir, habere racattır. Çünkü tefsirde haber eklendi değil mi? Haber eklendi. E madem haber eklendi, demek de içindeki damir habere racattır. Takdim edilir alel mübtedei cevazen. Ne zaman? İzâ kâne alâ kıyasil mukaddemi. Eğer o mübteda haberimiz alel ala kıyasil mukaddemi, geçen o sayılan kriterler üzerinde, geç, geçen zikredilen o kurallar üzerindeyse o zaman haberimiz mübtedaya takdim edilir. Geçen kurallar, kriterler neydi? Mübtedanın önce gelişi ve marife gelişi. Haberin nekire gelişi. Bu bir kriterdir. Bir olmazsa olmazdır. Bir kuraldır. İşte bu kural üzerinde kaldığı müddetçe haber takdim edilir. Yani haber nekire kaldığı müddetçe takdim edilsin. Çünkü biz biliriz ki o haberdir. Nereye kaçarsa kaçsın. Evet.
O geçen dedik ki o kriterler, o hal, o kural, o kıyas nedir? Min kevnil mübtedei ma'rifeten, mübtedanın marife oluşu, vel haberi, yani min kevnil haberi nekireten. Haberin de nekire oluşu. İşte bu bir kuraldır, kriterdir. A, işte mübteda ve haberimiz bu kriterler üzerinde kaldığı müddetçe, yani kendisi mübte, marife, mübteda, haber de nekire olduğu müddetçe takdim-i tehir edilebilir. Neden takdim-i tehir edilebilir? لِعَدَمِ iltibasi. Çünkü iltibas, değişme, değiştirme yoktur, şaşma yoktur. Haber nereye giderse onun haber olduğunu bileceğiz. Yani haber, mübteda, mütekellimin kastı, mübtedanın kimse, mübteda kimse, eğer marife ise, onun kastı haber kimse, eğer nekire ise kastına göre o kurallar üzerinde getirdiyse, benim anlayacağımla mütekellimin kastı birbirine karışmaz. Yani iltibas olmaz. Adam diyor ki Zeyd mübtedadır, muntalikın haberidir. Örnek yani. Onun kastı öyledir. Zeyd zahibin, örnek yani. Zeyd gidicidir, gitmiştir. E, eğer dese zahibin Zeyd'ün dese, ben yine anlarım ki Zeyd gitmiştir. Başkası da gitmiş olabilir. Yani Zeyd gitmiştir. Başkası benim ne, ne ilgilendirir? Ama eğer o ister zahibini öne alsın, ister yerinde getirsin. Zeyd'ün zahibini ister desin, ister zahibin Zeyd'ün desin. Ben her zahibini haber bilirim. Yani Zeyd gitmiştir. Ama eğer marife getirip de öne aldıysa, el muntaliku ez zahibu Zeyd'ün demişse bak. Ez zahibu Zeyd'ün demişse. Mütekellimin kastı yine Zeyd mübteda, ez zahib haberse, e ben öyle mi anlarım? Yok. Ben şöyle anlarım. Ez zahib giden Zeyd'ün, Zeyd'dir. Başkası değildir. Halbuki mütekellim ne demiş? Zeyd gitmiştir. Başkası da gitmiş olabilir. Halbuki ben ne anlarım? Giden sadece Zeyd'dir. Çünkü ez-zahib öne aldı ya. Ha, ha. E o zaman mütekellim madem haber, kasti haber ez-zahibsa haberi yerinde getirsin. Çünkü ez-zahib öne aldı mı o da mübteda olabilir. Marife olmuş ya.
Asıl kelamlarda yer değiştirmemektir. Madem ez-zahib marifedir, onu müpteda sayalım. Zeyd'i haber yerine geçirelim. Çünkü kelam yerlerini değiştirmemek asildir. O, bu da ez-zahib müpteda olabiliyor. Ben derim ki valla ez-zahib müpteda olabiliyor. Niye ben haberi, haber bileyim? Çünkü kelamlarda asıl yer değiştirmemektir. Ben öyle bilirim. Ama zahibin, Zeyd'in dediğinde mütekellim, ben derim ki efendim zahibin haberdir. Kimse bana diyemez ki müpteda kıl. Çünkü ben derim ki nekiredir. Kimse bana diyemez ki kelamda asıl olan yer değiştirmemektir. Ben derim ki kardeşim yer değiştirmesem kelam bozuktur. Çünkü zahibin nekiredir, müpteda olamaz. Onun için demek nekire olduğu müddetçe takdim edilebilir. Nahu muntalikun Zeydun. Fezeydun mübtedeun ve muntalikun haberuhu mukaddemun aleyhi. Ve emma iza kana ma'rifeteyni nahu el muntaliku Zeydun. A böyle diyorsa o kastı yine Zeyd müptedaysa kardeşim olmaz. Ben el muntaliku müpteda bilirim, anlarım. O zaman benim anlamamla senin kastın birbirine karıştı. Fel mukaddemu el mübtedeu vel muahharu haberuhu. Müahhar de sondaki de haberidir. Yani faaldir. Kaimin makamel haberidir. Ve la yecuzul aksu. Ben diğer bir çeşit anlamam. Yani Zeyd'i müpteda kılıp el muntaliku haber kılsam, kardeşim adam madem el muntaliku demiş, biliyor ki el muntaliku marife getirdiğinde ben onu müpteda sayarım. O kazdi madem Zeyd müptedadır, niye böyle getirmiş? Kazdi öyleyse ben başka türlü anlarım, iltibas olur. Ben demek doğruyu anlamamışım. Çünkü suç da ondandır. Mütekellimdendir. Ve la yecuzul aksu neden? Havfen lillebsi. Yani la yecuzu lil mütekellimi el aksu. Akis yani o Zeyd'i kast edip müpteda kast edip el muntaliku'yu haber kast ediyorsa ben el muntaliku'yu müpteda bilirim. Benim anlamamla onun anlaması birbirine karışır. Veyahut o el muntaliku madem demiş öne almış o müpteda biliyor. Ben de kalkıp da desem ki el muntaliku müştaktır, müsnettir. O zaman Zeyd müpteda olsun, el muntaliku haberi olsun. E benim yaptığımla onun kastı birbirine karıştı. Değişti yani. Evet. Kavluhu ve yecuzu hasfu ahadihima. Ey ve yecuzu hasfu ahadin minel mübtedei vel haberi. Onlardan bir tanesinin hasfi caizdir. Ne zaman? İnde delaleti karinetin ala hasfihi. Hasfine karinenin, bir karinenin delalet ettiğinde, Evet, hasfine bir karine delalet ettiğinde işte o zaman bir tanesinin hasfi, yani karine neye delalet ediyorsa onu hasfedebiliriz. Yani hasf atsak, o mübteda olsun haber olsun. Onlardan bir tanesini atsak, fakat karine, makam, hal bize gösteriyor ki falan şey burada mahzuftur, atalım o zaman. Zaten hal gösteriyor. Evet. Femin hasfil mübtedei dedik ya, ikisinden birisini hasfetmek. İlken hele mübtedanın hasfini bir işleyelim. Femin hasfil mübtedei, yani femin misali hasfil mübtedei, mübtedanın hasfinin misallerindendir. Min emsali hasfil mübtedei kavlül müstehilli. Müstehil. Burada müstehil ismu faildir. Fiili istehelle, hilaldan fiil türetiyoruz. Camid bir şeyden fiil türetiyoruz. Evet, sinutala fiil türetme vardır. A burada el müstehil, yani hilali arayan kişi, onun sözü ne diyor? Ey, müstehil kimdir? Ey talibi rü'yetil hilali. Ayın görmesini isteyen, talep edenin sözü gibi. Dedik ya, femin hasfil mübtedei kavlül müstehili, yani kavlu talibi rü'yetil hilali. Bu kavlu mübtedadır. Min hasfil mübtedei onun haberidir. Yani hilali arayan kişinin sözü mübtedanın hasfi kısmındandır. Onun sözü nedir? Mekuli kavl. El hilal. A böyle bağırması. Çünkü arıyor. El hilal dediğinde acaba hilal güneşten aydınlığını alıyor demek mi istiyor? Yoksa a buldum hilal mi istiyor? El hilal dediğinde ne demek istiyor? Demek el hilal yani hazel hilal. Buldum hilal. A burada hilal. Çünkü arıyor. Hilali arıyorlar. E, hilali aradıkları halde kalkıp da dese ki el hilal yestefidu mineşşems, öyle, öyle mi kastediyor? Yok. Çünkü hali onu gösteriyor. Arama hali. Vel karinetu dalletu ala hasfil mübtedei, mübtedanın hasfine delalet eden karine talabül hilali, onların o halidir. Yani hilali aramalarıdır. İşte bu diyor, bize gösteriyor ki el hilal dediğinde yani aha hilal. Dersimiz burada son bulsun. Bir dahaki bir sonraki dersimizde has, haberin hasif kısmını, hasfı bölümünü de işlemeye devam edeceğiz inşallah. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.